Haberiniz olsun. Dövecek diziniz de kalmaz. Bunlara aldanamazsın. Şu dış politika faciasına bakın. Ben bunlara çoluk çocuk demiyor muyum? Dünyanın neresinde bir insan işe başlarken, orada Kıbrıs'ta her şey yolunda. Daha işe başlarken çözümsüzlük çözüm değildir diye ortaya çıkıyor. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, şuna bak ya. Kendisi kurcalıyor. E bunu diyor Yunan ne diyor? Öyleyse ver adayı bana diyor. Bir de bakıyorsun tıpış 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 ada gidiyor. Neymiş bu? Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği dediğin ne senin be? Ne aile kalmış, ne çocuk kalmış, uyuşturucu, içki, her türlü felaket, çökmüş, çürümüş. Sen hangi inancın evladısın? Hangi tarihin çocuğusun? Neyi bırakıp nereye gidiyorsun? Deli misin be, deli misin? Adam yirminci Haçlı Seferi'ni ilan etmiş. Senin haritanı değiştireceğim. Seni parçalayacağım. Büyük İsrail'i kuracağım. Dünya hakimiyetini tesis edeceğim deyip duruyor. Hala bunlar benim müttefikim, bunlar benim stratejik ortağım diyerek adam aldatmaya çalışıyorsun. Deli misin sen be? Deli misin? Onlara işbirlikçilik yapıyorsun. İşbirlik yapmanın kimseler bizi yok etmek istiyor. Nasıl geldin milletten oy istiyorsun? Bana oy ver, seni öldüreyim. Tabancanı ver, seni öldüreceğim diyor. A K P'nin oy istemesi buna benzer. İşte on bir yılda milli görüşü de yaşadık. Bu taklitçilerin hepsinde yaşadık. A K P'nin de ne olduğunu gördük. Böylece şimdi kırk bir gün gece gündüz çalışacağız. Bütün tarihimiz boyunca olduğu gibi ne zaman bu felaketlere düştüysek, milli görüşe sarılıp kurtulduysak, bugün de Milli Görüş Harekatı'nı başlatmak suretiyle hep beraber Milli Görüş'e sarılacağız.
Ve yeniden vatanımızı kurtaracağız. Tıpkı Malazgirt Savaşı'nı yaptığımız gibi, tıpkı İstanbul'u fethettiğimiz gibi, tıpkı Çanakkale'de bütün dünyayı geri püskürttüğümüz gibi, tıpkı İstiklal Savaşı'mızda yaptığımız gibi, tıpkı Kıbrıs'ı kurtarırken yaptığımız gibi, bugün parçalanma, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelen vatanımızı yeniden milli görüşle kurtulacağız, kurtaracağız. Onun için Milli Görüş Harekatı'nı yapıyoruz. Bu vazifenin bize düştüğünü biliyoruz. Bu vazife Milli Görüş'e, Saadet Partisi'ne düşüyor. Başkası bunu yapamaz. Neden? Saadet Partisi bu milletin kendisidir, aslıdır, özüdür, tarihidir, inancıdır. Şehidi şehit yapan manadır, gaziyi gazi yapan manadır. Onun için bu vatanın asıl mirasçıları biziz. O şehitler bu vatanı bize miras bıraktılar. Biz vatanı kurtaracağız Allah'ın izniyle, lütfuyla. kırk bir gün bunun için uyumayacağız, bunun için gece gündüz çalışacağız. Çalışıp ne yapacağız? Konuşmalarımızda millete bir yandan bu on bir yılı gördün, her şeyi gördün dedikten sonra gözüyle gördüklerinin arkasında kendinden saklananları da anlatacağım. Ne saklanıyor bu milletten? İki tane oyun saklanıyor. Büyük oyun, küçük oyun. Bunları köy kahvesinde oturan kasketli adama anlatacağız. Büyük oyun nedir? Bugün yeryüzünde ırkçı emperyalizm var. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulu biziz. Büyük İsrail'i kuracağız, dünya hakim olacağız, hepiniz benim kölem olacaksın diyor. Türkiye'de oynanan oyun bu planın bir parçası olan Hayim Nahum planıdır. Bizi aç bırakmak, işsiz bırakmak, borca esir etmek, dinimizden uzaklaştırmak için adım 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 I M F'siyle ve Avrupa Uyum Komisyonu'yla bu plan uygulanıyor. A K P sadece bir paravanadan ibarettir. Onların bir aletinden ibarettir. Asıl aksiyonu yapan kendileridir. Beş senede Türkiye'yi böylece geldiler, manen işgal ettiler, yıktılar, mahvettiler, aç bıraktılar, işsiz bıraktılar, borca esir ettiler ve halkı dinden uzaklaşma elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu büyük bir oyundur. Münferit bir parça değildir. Başörtüsüyle uğraşıyor, İmam Hatip'le uğraşıyor. Neden dolayı? Bu milletin insanları milli ve manevi değerlerine bağlı olmasın. Bir sütçü imam çıkmasın ortaya yere.
Bir Rıdvan Hoca çıkmasın, bir Vehbi Çıkrıkçı çıkmasın, bir Hasan Basri Tansay çıkmasın. Bunları çıkması önleyelim diye bu oyunlar yapılıyor. Çünkü bunlar çıktığı zaman biz Anadolu işgal edemiyoruz, Büyük İsrail'i kuramıyoruz. on dokuzuncu Haçlı Seferi'nde denedik, gördük. Şimdi yeni Haçlı Seferi'nde bunları ortadan kaldırmak için bu seksen sene esnasında gelin aç bırakalım, işsiz bırakalım, borca esir edelim, dinden uzaklaştıralım planı uyguladılar. A K P döneminde de bu yıkım faaliyetini tamamladılar. Bu büyük oyunu anlatacağız. Tütün ekeceksin, ekemezsin. Neden? Çünkü sen aç bırakılacaksın. Kim söylüyor bunu? İ M F söylüyor. Pancar ekemezsin. Fındığına para verilmez. Elektrik alacaksın beş misli pahalı üretim yapmak için. K D V ödeyeceksin ham maddene yüzde on sekiz, sattığın mala yüzde sekiz. Böyle üretim mi olur? Böyle iş mi bulunur? Böyle yaşanır mı? İ M F bütün milleti böylece mahvetti. Perişan etti, milleti aç bıraktı, işsiz bıraktı, borca esir etti ve dinden uzaklaştırdı. Bu Büyük İsrail projesinin bir parçasıdır. Önce gerçeği görmemiz lazım. Münferit bir plan değil, beceriksizlik değil. Efendim her dönemde işsizlik vardı, bu dönemde biraz artmış, ne yapalım? Hayır, hiçbir dönemde bu kadar artmadı. Çünkü bu şimdi final, finish, Büyük İsrail'in kurulması için son hamledir. A K P bunun için kullanılıyor. Onun için en büyük yıkım bunun zamanında yapılmıştır. Bunları fark etmek mecburiyetindeyiz. Bunun adı büyük oyun. Büyük İsrail'in kurulması oyunu. Üzerimizde yapılan tahribat bunun için yapılıyor. Bir. İkinci anlatacağımız nedir? Küçük oyun. Küçük oyun nedir? Horoz dövüşü, horoz dövüşü. Şimdi köy kahvesinde oturan kasketli Mehmet televizyonları dinliyor. Onlara bakıyor. A K P'den, C H P'den başka şey duymuyor. E solu istersen A K P'ye oy vereceksin. E, C H P'ye oy vereceksin. Sağ istersen A K P'ye oy vereceksin. İşte demokrasi, işte hürsün, kendin seçiyorsun diye o kasketli Mehmet'i aldatmaya çalışıyor. Narkazlıyor. Biz gidip onu uyandırmak mecburiyetinde. Bana bak Mehmet, bir ayağa kalk bakayım. Gel şuraya, şu kafanı şu duvara üç kere vuracağım. Otur şimdi konuştuklarımı dinle bakalım diyeceğiz. Bugün bunu ilan ediyoruz. Bunun için seferberlik ilan ediyoruz.